TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Bu bölümde Zhiyun MOLUS X100 ışığı inceliyoruz. Diyeceksiniz ki ışık nerede burada? Şimdi burada bir sürü şey var. Işığımız bu. Niye? Çünkü taşınabilir yapmışlar. Bu tabii böyle fotoğraf makinesi gibi olmuş. Biraz retro havası da vermişler. Ama niye böyle bir şey var? Çünkü artık videolar stüdyodan çıktı, dışarı çıktı. Yani bu tarz çekim yapıldı. Tabii ki yapıyoruz işte hepimiz ama dışarıda gerek telefonla gerekse işte artık iyice hafifleyen kameralarla dışarıda çekim yapmak çok kolay. Güzel de oluyor. Mikrofon sorunu da pek fazla yok. Ama ışık sorunu devam ediyor. Çünkü gün ışığına bağlı çalışmak zorunda kalmak iyi bir şey değil. Çünkü gün ışığını kontrol edemiyorsunuz. İşte havaya çok bağlı kalıyorsunuz. Bir anda güneş havadayken önünden bulut geçiyor. Siz bekliyorsunuz. Ne oluyor? Akşam saatlerinde çekim yapamıyorsunuz. Çünkü her ne kadar kameralar gelişmiş olsa da yüksek ISO'yu kimse istemez. İşte o zaman aydınlatmak zorundasınız sahneyi. Fotoğraf da olsa, video da olsa fark etmiyor. Burada şöyle bir sorun var. Şimdi buradayız. Bir sürü ışığımız var. Güzel kurduk ayaklarında, elektriğe bağladık, çalışıyor. Buradayken sorun yok ama dışarıya çıktığınız zaman elektrik kaynağı aramanız gerekecek. Bu hantal cihazları taşımak zor. Onlara da zarar geliyor bu arada. Ne yapacaksınız? İşte o zaman bu gibi çözümlere başvuruyorsunuz. İşte Zhiyun'u zaten biz crane'leriyle çok burada inceledik, gimbal'larıyla. Işık işine de girmişler. Molus serisi bir sürü aslında ışığı var da bize bu geldi. Genel olarak baktığınız zaman, bütün seriye baktığınız zaman taşınabilirlik öne çıkıyor. Bu taşınabilirlik iki türlü. Çantasına koyduk, taşıdık, işte minimum ağırlıkla, minimum yer kaplamayla götürdük, kurduk şeklinde de olabilir. Ya da işte hakikaten bunu ben elimde tutacağım ve bu şekilde kullanacağım şeklinde de olabilir. Her türlü çözümü sunuyorlar. Hepsinin ortak noktası küçük olmaları ve bir şekilde işte burada görüyorsunuz, tepeden daha net görünecek. İçinde fan var, soğutma çözümüyle de geliyor. Bunlar deli gibi ısınan cihazlar çünkü LED'ler, LED'i soğutmak mesele. O yüzden hala küçülmesi gerektiği kadar küçülemiyor LED kullanımına rağmen. Diyeceksiniz ki ya işte çağ atlandı, LED'e geçildi, hala cihazlar büyük. İşte bu yüzden soğutması sorunlu. Burada o sorunu çözen hemen kasayı küçültüveriyor. Aslında kasanın küçülmemesi için bir sebep yok. Molus da bunun güzel bir örneği olmuş. Şimdi böyle ayrı duruyor. Birazcık birleştireyim. Bunun paketleri var. En standardında işte sadece cihazı alıyorsunuz. Arttıkça paket içindeki aksesuarlar artıyor. Onu ihtiyacınıza göre bakacaksınız. Şimdi mobil demiştik. Mobil olabilmesinin tabii ki ağırlık ve şekil önemli ama en önemli şey güç kaynağı. Dışarıda işte o prizi bulamadığınız zaman ne yapacaksınız? Nasıl çalışacak bu ışıklar? Mecbur bir pille, bataryayla çalışacak. Var, hani yok değil böyle sistemler ama çok onlar da hantal oluyorlar, büyük oluyorlar, taşıması sorun. İşte burada bakıyorsunuz, şöyle hemen taktım yanında kendisinin bataryası. Şeyde kendi fişi de kendisine uyumlu bu şekilde. Yani sokaktan herhangi bir şey alıp buna takamazsınız. Ama powerbank'le olabilir. Hani powerbank'le çalıştırabiliyorsunuz. O da seçeneklerden bir tanesi. Ama ideal kullanımı bu şekilde. Bunu da işte Type-C'si var. Buradan şarj edeceksiniz. Yarım saat maksimum %100 kullanırsanız parlaklığını yarım saat götürüyor bir tanesi. 2,5 saatte şarj oluyor.
2 saat 24 dakikada hızlı şarj desteği var. Çok fazla hızlı şarj sayılmaz. Yani 2 saatin üzerinde bir vakit ayırmanız gerekecek eğer bir tane varsa yanınızda. Zhiyun soğutma sisteminin adına DynaVort demiş. Fan sisteminden oluşuyor ama fanın tabii birazcık oyuncakları var. Güzel soğutuyor. Bir sorunu yok. Bizim yine önem verdiğimiz CRI değeri 95'in üstünde olsun istediğimiz CRI değeri bunda 95'in üstünde. Ama işte bu seviye ekipmanlarda zaten böyle olması gerekiyor. Bunda da böyle. Ürün 100 watt gücünde. Hatta şöyle söyleyeyim, bu birçoğunuz için gereğinden fazla kuvvetli olacaktır. Çoğunuz 100 wattın altında kullanacaksınızdır ama lazım olduğunda 100 watt bu cihazla destekleniyor. 1 metreden 3881 lüks olduğunu firma belirtmiş. Kullanım kolay. Şurada minik bir ekranı var. Orada da tabii ki güç ayarını göreceksiniz. Şimdi ben %100'de bırakmışım. Bunlar aynı zamanda düğme. Bastığınız zaman mesela sıfıra indi. Bir daha basınca %50, bir daha basınca %100. Ama ince ayar istiyorsanız şuradan oynayarak ince ayarını da yapabilirsiniz. Yukarıdaki 6500K Kelvin ayarı. Burada da sıcaklığını ayarlayabilirsiniz. Bunu detaylarda daha güzel göstereceğiz. Şöyle bir ben örnek olsun diye yapayım. Yine burada hazır presetleri var, basarsanız değiştirebilirsiniz. İnce ayarlar mümkün. Bu aynı zamanda, şimdi kapatacağım. Normalde bizim alıştığımız cihazlarda kumanda vardır ama fiziki kumandadır. Burada öyle değil. Burada telefona bağlıyorsunuz. Telefona bu cihazı ekliyorsunuz. Buradaki ayarlarını yapabiliyorsunuz. Ama daha önemlisi bundan birden fazla ekleyebiliyorsunuz. Bu sayede gruplandırmanız mümkün. Kablosuz bir şekilde hepsini ayarlayabiliyorsunuz. Düzgün çalışıyor. Ben Android'de denedim. Yazılımı gayet iyi çalışıyor. İşini yapıyor. Bluetooth'la haberleşiyor tabii ki. Tabii böyle kullanmayacaksınız. Şununla minimum bununla kullanacaksınız. Hemen takalım. Şimdi şu şekilde, hani hakikaten fotoğraf makinesine benzedi. Böyle kullanabilirsiniz ama Zhiyun da uyarıyor her yerinde. Bu ısınan bir cihaz ve hani %100'e de geldiği zaman fan zaten hemen bir 30 saniye sonra falan devreye girmeye başlıyor. Elinizi yakarsınız. Buna el değmemesi gerekiyor. Bunu şöyle altında görüyorsunuz zaten. Bir şeye bağlayacaksınız. Yani tutmak için bir ayrı bir aparat gerekiyor. Bunu bir ışık ayağına da bağlayabilirsiniz. Ya da işte bir monopoda bağlayabilirsiniz. Artık ne istiyorsanız küçük bir tripod da olur. Hani yeter ki bunu tutmanızı sağlasın. Ya buna dokunmayın. Her ne kadar şimdi ben göstermek için böyle tutuyorsam da bununla elinizin temasını kesin ve elinizde o zaman kullanabilirsiniz. Onda bir zarar yok. Ama onun dışında bunu klasik bir ışık olarak da bizim burada stüdyo ışığımız gibi kullanabiliyorsunuz. Bir yere takarsanız. Onun içinde şöyle bir aparat var.
Şimdi bu Bowens adaptörü, bunu kullandığınız zaman işte Bowens'in softbox'ları bunlara, Bowens uyumlu softbox'lar buna uymaya başlıyor. Orada da seçenekleriniz artıyor. Kendisinin de var. Yani eğer kullanmak isterseniz Zhiyun da yapmış, onu da kullanabilirsiniz. Ama işte bu Bowens'e uyumlu olunca bu cihazlar çeşitler artıyor. Belki de elinizdekiyle de uyumlu hale geliyor. Artık ona bakacaksınız. Çünkü softbox'ın büyüklüğü birazcık da neyi çekeceğinizle alakalı. Bir de mesela bizim burada kullandığımız softbox'ı sokakta kullanmanız biraz zor olabilir. Hani rüzgardı, şuydu buydu ya da elde kullanmak zor olabilir. O yüzden kafa çekiyorsanız, biz işte röportaj çekiyorsanız kafadan biraz büyük bir softbox işinizi görür. Ama bunu böyle de kullanırsınız. Sadece ışık çok sert olacaktır. Onu da burada ince ayarını yapacaksınız. Bunu eğer böyle kullanacaksınız, mesela yardımcı ışık olarak kullanacaksınız demektir bu. Yine beni böyle bir yerden aydınlatacak bir ana ışık olacak. Bu yandan ya kontür yapacak ya bunu arkaya vurduracaksınız. Buradan duvara aydınlatacak. Burada şeyi de devreye sokabilirsiniz. Buradaki sıcaklık ayarını yaptığınız zaman, renk sıcaklığından bahsediyorum. Tabii ki aslında birazcık efekt de vermiş oluyorsunuz. İşte onu da efekt vermek için kullanabilirsiniz. Yani bununla yapabileceğiniz bir sürü şey var. Sizin yaratıcılığınıza kalmış. Bunun kendisini modifiye edebilirsiniz. Önüne bir şeyler takıp gibi gibi. Bunun en önemli avantajı bizim kullandığımız normal stüdyo ışıklarına göre işte küçük olduğu için her türlü yola gelir bu. Minik bir tripodla da gelir. Elde de tutarsınız. Işık ayağına da koyarsınız. Size bir çalışma imkanı, hani normalde klasik ışıkların sunmadığı açılar sunar. Buna ihtiyaç var mı? Şimdi şöyle bir durum var. Bana hep soruyorsunuz hangi ekipmanı almalıyım diye. Yanlış bir bakış açısı bu. Siz önce ekipmanı alıp sonra sahneleri çekmeye çalışıyorsunuz. Elinde çekiç olan her türlü soruna çiviyle yaklaşır, çivi gibi yaklaşır derler ya. Siz de bir tane bir şey alıyorsunuz. Hep bununla aydınlatalım. İşte bir tane fotoğraf makinesi alıyorsunuz. Hep bununla çekelim. Öyle olmuyor. Her türlü sahnenin kendine ihtiyacı var. Kendine has ışığa ihtiyacı var. Önce sahneyi bulacaksınız. Mesela burası işte belli. Burada ne yapıldığı belli, nasıl çekileceği belli. Benim ışığım buraya göre alınacak. Benim makinem buraya göre alınacak. Ama dışarıda çeken birisi aynı şeyi anlatıyor bile olsa bir anda değişti her şey. Lensine kadar, ışığına kadar değişecek. O yüzden önce sahne sonra ekipman. Önce iş sonra ekipman. Burada da bunu gidip işte hemen bunu alın, çok güzel ürün. Öyle değil. Bu ürün belli bir sorunu çözüyor. Belli bazı imkanlar sağlıyor. Bunlar sizin işinize yarayacaksa olur. Yoksa klasik stüdyo ışığını da alabilirsiniz tabii her zaman. Ne kadar? Şu anda en düşük benim görebildiğim kadarıyla en standart paketi 7500'den başlıyor. 10.000 ortalaması var bir üst paketinin. Buna paketin içeriğine göre işte kullanacaksınız. Siz karar vereceksiniz. Şu taşıma çantası vesaire iyi olmuş, kutudan çıkıyor. Kendi kutusu çok büyüktü, onu buraya getirmedim. Ek olarak şu da var ama bununla da ilgili bir notum var. Dediğim gibi 3 tane şekilde çalışabiliyor. Bir bataryasıyla, bir, iki hariçten güç bağlarsınız. Bir tane powerbank bulursunuz ama powerbank ile ilgili şöyle bir şey var. Powerbank'in dibine kadar muhtemelen kullanamazsınız. Parlaklığının kısıldığını göreceksiniz. Ona dikkat edin.
Powerbank dedik ama kullanabileceksiniz. Ya da bunu bağlayacaksınız elektriğe, klasik ışık gibi kullanacaksınız stüdyo ışığı olarak. Sadece şunun çeviricisi, bana gelen pakette böyleydi. Belki sizde farklı mı olur bilmiyorum. Şuna bir çevirici bulmanız gerekiyor. Bu kablo aslında hani bulunmaz bir kablo değil. Belki evinizde de olabilir. Fazladan kullanabilirsiniz ama bu biraz uzun. Yani 3 tane şekil var bunu kullanabilmek için. Ben beğendim. Hani birkaç deneme yaptım tabii ki kendim. Burada da size göstereceğiz bazı şeyleri. Bunu çok sert bir ışık olarak başlıyor. İşte softbox'larla biraz siz yönlendireceksiniz ışığını. Ama kendi amacını çok iyi yerine getiriyor. Ufak, sessiz, bu fan çalıştığı zaman duymuyorsunuz. Ama şöyle olsaydı, ben böyle konuşsaydım ve bu fan dönseydi buraya ses giderdi de ışığı biz böyle kullanmıyoruz. Işık benden uzakta duruyor. Bu asla kayda girmez. Küçük, kolay taşınıyor. Bütün bunları hepsini tek tek güzel güzel yerine getirmiş Zhiyun. O yüzden mobil olmak istiyoruz. Biz dışarıda çekim yapıyoruz ya da işte bu kadar yönlendirilmesi kolay küçük ışıklara ihtiyacımız var dediğiniz zaman bence direkt bu çözüme başvurulabilir. Ben hiçbir sıkıntısını görmedim. Rahatlıkla tavsiye edebileceğim bir ürün ama tekrar ediyorum. Önce ekipman sonra çekilecek iş değil. Önce işi düşünün, sonra ekipmanı alın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.